Saate kadar çıkan palamut sayısı iki. Biri gündüz, biri akşam. Sandalye, e, tabura ve kovanın içinde bir lüfer, bir palamut.
Çapari, ben istavrit alanları gördüm köprüden gelirken Unkapanı Köprüsü'nde. Canlı yemden palamut bu sezon gördüğüm üçüncü palamut. Usta aldı, yeni aldı. Bugün yağmurdan sonra, fırtınadan sonra H D M izleyelim, izlemede kalalım, abone olalım, beğenelim, takip edelim. Daha iyi videoları çekelim, biz de atalım. Köprüye gelip çok balık var mı, balık çıkıyor mu falan rica ediyorum. Bu tür soruları bana sormayın. Yanınızdaki arkadaşlarınıza sorun. Köprüde hemen hemen herkes balık tutmaya geliyor. Olta elinde olan kişiler. Onlara sorun köprüye gelince. Bana soracağınız bir şey yok. Beğenip abone olursanız daha çok bilgi paylaşımına ulaşırız biz de. Şu an görevimiz abone toplamak, ilerlemek, beğeniler almak. Biz beğendikçe, ilerledikçe biz de istenilenleri paylaşacağız. Saat kaçta aldınız? Hangi tarihte? Ben günlük çekip atıyorum. Daha saati saniyeyi sormanıza gerek yok. Yani çok merak ediyorsanız geleceğiz abi köprüye. Bakacağız hangi saatte yakalıyor, hangi zamanda yakalıyor, hangi takımla yakalıyor, nasıl takımla yakalıyor. Gelip burada göreceksiniz birebir. Herkese kolay gelsin, rast gelsin, iyi seyirler. Beğenelim, abone olalım, takip edelim. Zamanla zaten sorularınızın hepsini gidereceğiz. Aboneler az. Bunlar bizi bir yere götürmez. İlerlendikçe biz de Selamünaleyküm. Kolay gelsin, rast gelsin. İkinciyi çekmişsin, sezonun ikincisini. Bir palamut, bir lüfer. Herkese kolay gelsin, rast gelsin.